Merhaba sevgili Yenigün TV izleyenleri. Bugün Ödemiş'teyiz ve yanımızda Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı Mustafa Turan var. Sevgili Mustafa Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle sizden, zaten buranın insanısınız, herkes sizi bir şekilde tanıyor ama ben bir de sizin kendinizi anlatmanızı rica edeceğim izleyenlerimize.
Süreç başladığından beri defalarca söyledik ama yine de sizlerin aracılığıyla tekrar kendimizi tanıtmış olalım. Ben 1975 doğumluyum. İlk orta lise öğrenimimi yine Ödemiş'te yaptım. Sonrasında 92 yılından itibaren Adıgüle Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nde, şu anda başkan olduğum kooperatifte çalışmaya başladım. Ve bir askerlik sürecim oldu. Sonra da bir sebze meyve komisyonculuğu yapan bir firmada çalıştım, askerlik dönüşü. 2005 yılından bu tarafa yönetim kurulu üyesi olarak başladım ve başkan olarak devam ettim. Yaklaşık 19 yılda da kooperatifi yönetiyoruz. Hala da devam ediyor şu anda kooperatif başkanlığı. Bu süreç içerisinde bir dönem belde belediye meclis üyeliği yaptım. 2019'dan sonra da 4 yıl süren bir Ödemiş Belediye Meclis üyeliğim oldu. Son bir yıla yakın süreçte geçtiğimiz genel seçimlerde de partimiz bizi ilçe başkanı olarak görevlendirdi. MYK atamasıyla ilçe başkanı olarak görev yaptık. Mayıs seçimlerinde ilçe başkanı olarak üzerimize düşeni yapmaya çalıştık. Orada partimiz Ödemiş'te ve İzmir'de biliyorsunuz ilk sırada oldu. Amaçlarımıza ulaştık ama gene beklediğimiz sadece Ödemiş ve İzmir'de değil, Türkiye genelinde bu tablo yaşansaydı. Sonrasında 13 Ağustos'ta ilçe kongresinde yeniden Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlığına aday olmadım. Süreci yönetim kurulu üyemiz olan şu anda ilçe başkanımız Bülent İkar arkadaşımız adaylaştı ve onun adaylığını o zaman destekledik. O günden bu yana da ilçe başkanı olarak o arkadaşımız devam ediyor.
Siz uzun yıllar zaten Konaklı doğumlu olduğunuz için tarımla da iç içe büyümüş bir insansınız.
Hı hı.
Ödemiş gerek Küçük Menderes Havzası'nın çok önemli bir parçası olması itibariyle, gerekse patatesin çok ün yapması itibariyle çok önemli bir ilçe. Tarımsal üretim ve pazarlama noktasında yeteri kadar verimli olmayan bir ilçe.
Hı
Bu noktada ne dersiniz? Özellikle şunu sormak istiyorum. Çok fazla ürün yetişmesine rağmen hala pazarın yüksek fiyatlı oluşunu görüyoruz.
hı.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz ve belediye olarak bu noktada yapılabilecek bir şey var mı? Varsa sizin projeleriniz var mı?
Şimdi şöyle söyleyelim. Ödemiş ilk önce söylediğiniz gibi bir tarım kenti, hayvancılık kenti. Aslında daha fazla son yıllarda hayvancılığa eğilim arttı. Ama bu ürünlerin pahalılığı konusunda tabii ki maliyet esaslı, arz talep işi bunlar. Şimdi biliyorsunuz hayvansal üretimden bahsedeyim. Yani süt fiyatından hiç kimse memnun değil. Çünkü bir parite vardı. Aslında parite olarak bu işe bakmamak lazım. Önceden beri söylenen işte 1 litre sütle 1 kilo 300 gram, 1 kilo 400 gram yem alınabilmesi pariteden kastımız bu. Ama şimdi süt fiyatı diğer gıda maddelerine göre veya hayat pahalılığına göre artmadığından o parite artık geçersiz oldu. Şimdi de para kazanan bir ürün olmaktan çıktı. Sadece biz çiftliğimizdeki hayvanların et fiyatlarıyla bağlantılı olarak fiyatının artması sadece üretici ayakta tutan, üretimden para kazanmamaya başladık. Diğer bitkisel üretimler dediğimizde, sebze meyve üretimleri dediğimizde de bu olay aynı. Maliyetlerin çok artması pazardaki fiyatın yüksek olmasına sebep oluyor. Bu durumdan hem üretici şikayetçi hem de tüketici şikayetçi. Tabii ki maliyetlerin artmasıyla işte Haziran ayında 18 lira olan mazot fiyatı şu anda 45 liraysa bu fiyatların artması da kaçınılmaz oluyor. Ben olayı öyle yorumluyorum. Belediye olarak bunların yani bundan sonraki süreçte ne yapılabilir? Arz talebi merkezi hükümet çok yönlendirebiliyorsa belediyelerin bunu yönlendirmesi çok kolay değildir. Çünkü arz talebe göre hareket ediyor.
Peki örneğin Tire'nin kooperatif var. Çok ünlü, dünyada da hatta ülkemizde çok ünlü bir Tire Süt Kooperatifi var. Ödemiş'in de böyle bir önüne koyduğu hedef var mı sizin belediye başkanlığı döneminizde eğer kazanırsanız?
Şimdi onu kooperatifler karar verir. Burada da yeteri sayıda süt işiyle de uğraşan tarımsal kalkınma kooperatifleri var. Süt bitkileri kooperatifleri var. Üretici kooperatifi, bunların tamamı. Buradaki icraatlar kooperatif yönetiminin bundan sonraki planlarıyla alakalıdır. Bunları belediyeler olarak çok yön veremezsiniz. Hayır, kooperatifler desteklenebilir mi? Desteklenebilir. İzmir Büyükşehir Belediyesi uzun yıllardır bu işlerin içinde. Aziz Kocaoğlu Başkan'dan bu yana. Sonrasında da Tunç Başkan da bu modeli kooperatifler üzerinden destek vermek için üretici çalışmalar çok yaptılar. Bunların başlıca örneklerinden birisi Tire Kooperatifidir. Hatta Bademli Kooperatifidir. Sonrasında Gereli Kooperatifidir. Kiraz'da da İğdeli Kooperatifi vardır. Bu süreçte bildiğim kadarıyla başka kooperatifler de vardır ama kimilerinde süt ürünleri, kimilerinde bitki. Yani Bilgisi tarzında alımlar yaptılar. Bunları biliyorsunuz belediyelerin kooperatiflerden alışveriş yapması daha kolay oluyor. İhale dışı alışverişler yapılabiliyor. Dolayısıyla kooperatifler tercih ediliyor. Burada hem kooperatifin ve kooperatif ortaklarının ürettiği ürünler daha iyi değerlendirilmiş oluyor. Belki de daha iyi fiyata satılabiliyor. Bu anlamda destekler olabilir. Ama birebir ben de kooperatifin içindeyim. Yani dedik ya şu anda belki en uzun yıl kooperatifin içinde kalan kooperatif başkanıyım. Başladığım gün 1992 yılı Haziran ayı. Yani bugüne kadar yaklaşık 24 yıl geçiyor, 34 yıl geçiyor neredeyse. Bu işler içinde çok eskiyim. Kooperatif kendi ortaklarıyla, kendi hedefleriyle bu işi yapmak zorunda. Tabii ki belediyelerde, bakanlık projeleriyle de vesaire oralardan da katkı edinip işini büyütmek kooperatif yönetimlerinin ve onun ortaklarının işi. Direkt belediyelerle değil.
Şunu soracağım. Siz Ödemiş Belediyesi zaten halihazırda Cumhuriyet Halk Partisi'yle yönetilen bir belediye. Siz yeni bir aday olarak tanıtıldınız. Burada mevcut belediyeden farklı olarak ne koydunuz önünüze? Neyi değiştirmek istiyorsunuz Ödemiş'te? Bugüne kadar 5 yılda ne olmadı da ne olmalıydı sizce?
Şimdi bu 5 yıllık süreçte ben de o ekibin içindeydim öncesinde meclis üyesi olarak. Belediye Başkanımız Mehmet Eriş hem partimizin adaylaştırdı, bizlerin de oy tercihini kullandı. Belediye başkanımızdı. Tabii ki bütün belediyelerde eksik olan şeyler vardır. Bu eksiklik nedir? Belediyelerin işi bitmez. Halkın talepleri bitmez. Bu konuda eksikleri de vardır. Önceki dönemde eksikler de vardır ama hepsini her anda yetişemeyebilirsin. Biz bu süreçten sonra bu işin içindeki olacağız 1 Nisan'dan itibaren. Düşündüğümüz şudur. Belediyenin gelirlerinin daha kontrollü hale getirilmesi. Çünkü kapanan beldelerden sonra 9 beldelerden sonra 99 mahalle burası. 16 merkez mahalle var. Diğer 9 belde ve bütün köyler kırsal mahalle oldu biliyoruz. Buraların varlıkları belediyeye geldi. Harçlarıyla, borçlarıyla, mevcut varlıklarıyla. Tabii burada şöyle bir şey var. Bütün köylerde yetişmem mümkün değil. Ufak tefek belediyeye ait arsalar, binalar, dükkanlar, lojmanlar, tarım arazileri, işte ceviz, kestane bahçeleri, zeytin bahçeleri, bir sürü belediyenin yönetmesi gereken belediyenin varlıkları var.
Tabii ki Ödemiş bu coğrafi bakımdan zor bir yer. 1080 küsur kilometre karelik bir alandayız. İşimiz çok zor. Bir daha bir uçtan bir uca, güneyinden kuzeyine yetişmek bizim buradan Ödemiş'in merkezinden çıkıp İzmir'e gidip gelmekten daha fazla zaman alıyor. Dolayısıyla işimiz bu konuda zor. Ama bunları daha kontrollü hale getirip belediyemizin bu mevcut gelir potansiyeli olan bu bahsettiğimiz tapuları, arsaları, tarlaları, bağları, bahçeleri neyse daha iyi yönetmemiz bizim gelirlerimizi arttıracaktır. Bu konuda daha dikkatli olacağımızı düşünüyoruz. Bir de harcamalarımızı biraz daha törpüleyeceğiz. Çünkü belli bir ekonomik yapı var biliyorsunuz. Yani belediyeler bundan önceki dönemlerde kredi kullanıyor vesaire bir şeyler yapabiliyordu. Şimdi mevcut kredi faizleriyle şu andaki ekonomik yetersizlikten dolayı kredi alınıp sonra iki katını neredeyse bir yılda ödemek %60-70'lerde faiz ödeyerek bu borçları geri ödemek çok mümkün görünmüyor. Dolayısıyla biz gelirlerimizi daha kontrollü bir şekilde yönetmemiz, giderlerimizi de törpülememiz lazım. Tabii ki uzun vadede değişik projelerimiz var. Lansmanda bunları da anlattık ama onlara girinceye kadar özellikle bu yıl içinde, bundan sonraki yıl içinde öncelikle bu yönde hareket etmemiz lazım. Belediye personelimizi daha aktif kullanmamız lazım. Dışarıdan iş gücü satın alımını durdurup birçok işte şehir merkezinde, parkta, bahçede, yolların tamirinde, bakımında, onarımında kendi imkanlarımızla bunları yönetmemiz lazım. Bunları başarmamız lazım. Burada da giderlerimizi küçültmemiz lazım. Bu yönde çalışmalarımız olacak. İlk etapta bunları yapacağız. Tabii ki bu tür belediyelerde işte geliri gideri kafa kafaya olan yerlerde ancak günümüzü kurtarabildiğimiz ekonomik yapıda çok farazi şeyler söylemek, işte onu yaparım, bunu yaparım yola çıkmak çok doğru değil. Biz söz verdiğimiz şeylerin tamamını yapabilmiş bir ekip olarak görev süremizi tamamlamak istiyoruz. Ayakları yere basan projelerimiz var. Çok afaki olmayan ama yapıldığında toplumun hem kabul edeceği hem de çok faydalanacağı projelerimiz var. Bunları yavaş yavaş hayata geçirmek için çalışmalarımız olacak bu süreçte.
Anladığım kadarıyla siz ilk zamanlarınızda özellikle seçilirseniz eğer daha tasarrufa ve kendi içerisine dönüp kendi emek gücünü, iş gücünü daha aktif bir şekilde kullanacak bir pozisyonda olacaksınız.
Aynen bu işi öyle yapmak lazım. Belediyeler, belediye başkanları, meclisler neyse buraları kendi işletmesi gibi o duyarlılıkta hareket etmesi lazım. Biz gidince ne olsun, o ne olursa olsun modunda değil de Başarılı bir iş, zarar etmeyen bir kurum haline getirmeli. Yani belediyelerde %50 bir ticari zihniyetle de çalışmalı. Şimdi onu yaptım, bunu yaptım deyip de sonrasında bir borç yüküyle belediye bırakıp gitmek çok doğru değildir. Şimdi ben bunu daha önceki programlarda şunu söyledim. 2019 yılındaki seçimlerden sonra Ödemiş Belediyesi'nin 2019 1 Nisan'daki borç yükü, borcun bütçe oranı %80. Şu anda yaklaşık %35-40'larda olacak. Son yılbaşı itibariyle biliyoruz ama Mart sonu itibariyle bu rakam gelecek. Bu da %40'larda olacak diye düşünüyorum. Borcun bütçe oranı 900 milyonluk borç varsa bizim şu anda artık 300-350 milyon diyelim. Yani tam rakamlar şu anda elimizde yok. Yani bir önceki döneme göre %40 daha azalmış bir borç oranı var. Halk arasında bu borç çoğalmış gibi görünüyor ama tabii ki şu andaki faiz oranlarıyla borçlanmış olmak çok doğru değil. Yani o borç yükü o gündeki faiz oranlarıyla ödenebilir pozisyondaydı. Özellikle kredi borçlarından bahsediyorum. Bunlar tabii ki yoracak bu süreçten sonra çünkü faizlerin yüksekliği ödeme kabiliyetini azaltacak. Biz de hem tasarruflarımızla hem gelirlerimizi iyi yönetmekle bu süreci atlatacağız. Çünkü biz hem siyasetin içinde belli bir zaman geçirsek de kooperatifin içinde, ticaretin içinde, ekonomi yönetimi anlamında daha fazla tecrübemiz var. Bunları hayata geçireceğiz. Bu tecrübelerimizi bu alanda kullanacağız. Ekiplerimizle, meclis üyesi arkadaşlarımızla, aday arkadaşlarımızla şu anda bu potansiyele sahip arkadaşlar. İyi bir meclis grubu oluşturduğumuzu düşünüyorum. Hep beraberce ortak akılla Ödemiş'imizi hem daha yaşanır bir pozisyona getirmek, ziyaret edilesi dediğimiz turistik mekanlarımız işte Gölcüğü, Birgisi, Bozdağı, Bademlisi her neyse buralarda da birilerinin dışarıdan gidilmesi gereken yer olarak göstermesi bizim amaçlarımızdan bir tanesi olacak.
Turistik mekanlar dediniz. Biraz oraya girelim istiyorum. Özellikle Gölcük, Birgi, bunlarla ilgili lansmanlarınızda sanırım tanıtmışsınızdır zaten. Ama Gölcük'te özellikle Kozaltın Madeni'nin yapmak istediği bir açık ocak maden işletmeciliği var ve orada yıllardır süren bir çevre mücadelesi mevcut. Siz bu noktada bu çevre için, Gölcük için mücadele eden insanların yanında pozisyonunuzu merak ediyorum. Nerede duracaksınız? Bunu buradan söylerseniz.
Bizim Ödemiş'imizde o bahsedilen Gölcük tarafında bizim madenimiz zaten toprağın üstünde.
O güzellik maden zaten. Altındakini aramaya gerek yok. Biz o konuda netiz. Orada olanların karşısında duracağız ve belediye olarak ne yapmamız gerekiyorsa, sivil toplum kuruluşları olarak ne yapmamız gerekiyorsa canhıraş mücadelemizi yapacağız. Orada bahsedilen şeyler olmayacak.
Son bir soru soracağım. Özellikle barınaklarla ilgili. Çünkü köy aralarında köylülerden gelen şöyle bir şikayet var. Barınaklardan köpeklerin mezarlık aralarına bırakıldığı gece saatlerinde söyleniyor. Burada hayvan barınağıyla ilgili bir projeniz var mı ve bu projeleri şeffaf bir şekilde halkla paylaşacak mısınız?
Evet, onu paylaştık. Lansmanlarımız da var. Patiköy projesi adı altında bir projemiz var.
Patiköy.
Patiköy. Bunu gerçekleştireceğiz. Tabii ki hayvanlarımız, kedilerimiz, köpeklerimiz sokakta daha fazla köpekler hakkında şikayetler oluşuyor ama bunların da bir yaşam hakları var. Ama bunlar yaşam haklarını, bunların yaşam hakları, insanlarımızın, çocuklarımızın yaşam haklarını zora sokuyorsa, onları sıkıntıya sokuyorsa bunları da oluşturacak olduğumuz geniş bir arazide onları orada istihdam etmeyi düşünüyoruz. Tabii ki bu bir günlük, iki günlük bir şey değil ama bu konuda ciddi hazırlıklarımız var. Zaten ekibimizde de bu işlerle iştigal olan, hem hayvansever olarak hem de hayvanların Ödemiş içindeki, köylerdeki, kentlerdeki sıkıntılarını bilen arkadaşlarımız var. Orada çok iyi bir geçiş yapacağız. Hem hayvanseverleri üzmeyeceğiz, onları mutlu edeceğiz. Hem hayvanlarımızı mutlu edeceğiz. Hem de hayvanlardan sıkıntı gören, mağduriyet yaşayan Ödemiş halkının ortak düşüncelerini hayata geçireceğiz.
Son olarak kendinizi diğer adaylarla, diğer partilerin adaylarıyla karşılaştırdığınızda Ödemiş'te kazanma potansiyelinizin nasıl olduğunu değerlendiriyorsunuz?
Ben sadece aday değilim. Ben favori adayım. Çalışmalara başladıktan sonra bunu da gördük. Alandan aldığımız tepkiler de bu yönde. Tabii ki değişik kurumların yaptığı anketler var. Onlar da hepsinin ortak sonucunu aldığımızda bunu da görmüş oluyoruz. Biz seçilme konusunda kaygı yaşamıyorum. 1 Nisan sabahından sonra yapacak olduklarımız bizim için önemli. Oraya kadar yapılacak olanları zaten yapmaya devam ediyoruz. Mutlaka alandayız, sahadayız. Daha iyi şeyler yapmak için, halkın tamamına dokunabilmek için kendi enerjimizi, samimiyetimizi seçmenimize, halkımıza hatta aktarmak için gerekli çalışmaları yapıyoruz. Burada da başarılı olacağız. Biz seçimi de kazanacağız. Ondan sonraki 5 yıl planlarımızın bizim önemli tarafı. O 5 yılda da işte lansmanda gösterdiğimiz, anlattığımız projelerimizin tamamını uygulamış, bize oy verenlerin pişman olmadığı ve gurur duyacağı Bir 5 yıl yaşayacağız. 5 yıl sonunda söylediğimiz gibi bize oy verenler hem mutlu olacak hem tercihlerinin doğru olduğunu görecekler hem de oy verdikleri için, bizi seçtikleri için kendileri de gurur duyacaklar.
Çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey varsa buyurun.
Ben teşekkür ederim. Yok, teşekkür ederim.
Tamam. Sağ olun o zaman.